Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokak.
Cizrespor bandorte Ercan Çapar pasa derxist Taner Gürsoy lexist û rewş bû 3-0. Taner Gürsoy avêt. Deqa 55. Gol Taner Gürsoy. Gola Cizrespor sêyemîn dubare tê ekranê. Cizrespor bo gola
Esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin gönlüme eş.
Kapattı. Dani'nin müdahalesi var. Önder orta pozisyonu. Ön direk yaptı ortasını. Şut pozisyonu arıyor Ahmet Sportifler. Yerden vuruş ve gol! Ercan topu filelere gönderdi.
Tîma Cizre Spor dixwaze bandor derkeve. Ercan li qeleyê nerî Ercan û gol! Gol, gol, gol! Goleke klas, goleke bêhempa bînerê nêja. Ercan Çapar. Em ê niha golê dîsa temaşe bikin. Ercan Çapar avêt. Goleke klas, goleke bêhempa bînerê nêja.
Ercan Çapar. Pasa derxist. Taner Gürsoy, Taner Gürsoy. Gola bi hevrevî hat. Gol Taner Gürsoy. Cizrespor rewş kir 2-2. Kêfxweşiyê futbolîstê Cizresporê. Herişa Cizresporê Yusuf Kerçin. Ket qada cezay. Yusuf pasa derxist. Lêdan gol şutore. Ercan Çapar avêt. Cizrespor 1-0 derbasî pêşê bû. Gol Ercan Çapar. Deqa 32. Gol dubare tê ekranê. O kontrol pasa derxist. Ercan Çapar. Ercan Çapar lêxist û rewş bû 2-0. Deqa 6. Nava 6 deqada Cizrespor rewş kir 2-0. Kêfxweşî alîgirê Cizresporê. Elazığ Belediye.
Dıgerım nagerım, ez nabînim lo, dıgerım nagerım, lo.